Cisimleri görebilmemiz için ışığın ilk önce cisimlere, daha sonra gözümüze gelmesi gerekir. Demek ki ışık cisimlere çarparak farklı yönlere hareket edebilir. Bu duruma ışığın yansıması denir. Bazı durumlarda ise cisimlere gelen ışık cisim tarafından tutulur. Işığın cisimler tarafından tutulmasına ise ışığın soğurulması denir. Cisimler renklerine göre ışığı az ya da çok miktarda soğurabilir. Koyu renkli cisimler ışığı çok miktarda soğururken açık renkli cisimler ışığı az miktarda soğurur. Işık ışınları çevremizi aydınlatmakla kalmaz, aynı zamanda çevremizi ısıtır. Öyleyse ışığın fazla olduğu yerler daha sıcak, ışığın az olduğu yerler daha soğuk olur. Koyu renkli cisimler daha fazla ışığı soğurduğundan açık renkli cisimlere göre daha fazla ısınır. Kışlık kıyafetlerin koyu renkli, yazlık kıyafetlerin açık renkli olmasının sebebi kıyafetlerin ışığı soğurma oranları ve vücudumuzu sıcak veya serin tutma özelliğindendir. Yaz aylarında gölge koyu renkli olduğu için ışığı soğurur. Gölge ışığı soğurduğundan ışık çevreye dağılmaz. Bu yüzden gölgenin olduğu zemin diğer zeminlere göre daha sıcak olurken gölgenin çevresi diğer çevreye göre daha serin olur. Beyaz ışığı üçgen prizmaya yolladığımızda sırasıyla kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor renklere ayrıldığını görürüz. Demek ki beyaz ışık bu renklerin karışımıyla oluşur. Aklınıza gelebilecek diğer tüm renkler de verilen altı rengin belli oranlarda karışımından oluşur. Yani beyaz ışık içinde bütün renkleri barındırır. Mavi, yeşil, kırmızı renkler beyaz ışığın ana renkleridir. Ana renklerin ikişerli karışması ile de ara renkler elde edilir. Kırmızı ve yeşil ışığın karışımından sarı renk, kırmızı ve mavi ışığın karışımından magenta yani eflatun rengi, yeşil ve mavi ışığın karışımından siyan yani cam göbeği rengi elde edilir. Turkuaz cam göbeği renginin hafifçe mavi tonudur. Kırmızı, yeşil ve mavi ışığın üçünün de karışımından beyaz ışık elde edilir. Cisimlerin üzerine gelen beyaz ışığın tamamı cisimden yansıyorsa cisimler beyaz renkte görünür. Cisimlere gelen beyaz ışık cisimlerden hiç yansımıyorsa cisimler siyah renkte görünür. Yani cisimler yansıttığı ışığın renginde görünür. Bu durumu bir örnekle açıklayalım.
Bir elmanın üzerine beyaz ışık gönderildiğinde elma beyaz ışıkta bulunan kırmızı rengi yapısında tutamayarak yansıtır. Elmadan yansıyarak gözümüze gelen ışığın rengi kırmızı olduğundan elma kırmızı renkte görünür. Bu örnekte elma beyaz ışıkta bulunan diğer renkleri soğurarak tutmuştur. Elmanın soğuramadığı, yani yapısında olmadığı tek renk kırmızıdır ki kırmızı ışık gözümüze gelmiştir. Her ne kadar inanılması güç ve algılaması zor olsa da elmanın yapısında kırmızı ışık bulunmadığından elmanın olamayacağı tek renk kırmızıdır. Bu durumu genellediğimizde bütün cisimleri asla olamayacakları renkte görürüz. Bu bilgi renklere olan tüm bakış açınızı değiştirebilir. Öyleyse biz cisimleri sadece yansıttıkları ışığın renginde görebiliriz. Cisimlerin üzerine farklı renklerde ışık gönderilirse cisimler ışığı soğurup yansıtmalarına göre farklı renklerde görülür. Örneğin kırmızı renkli cisimler sadece kırmızı ışığı yansıtabilir. Kırmızı renkli bir cismin üzerine yeşil ışık gönderdiğimizi düşünelim. Gönderilen yeşil ışığı kırmızı bir cisim soğurarak yansıtmayacaktır. Gönderilen yeşil ışığın içerisinde de kırmızı renk olmadığından dolayı cisim olmayan kırmızı rengi de yansıtamayacaktır. Cismin üzerinden hiç ışık yansımadığından dolayı cisim siyah renkli görünecektir. Sarı renkli bir cismin üzerine kırmızı renkli ışık gönderelim. Sarı renk ışık kırmızı ve yeşil renk ışığın karışımından oluşur. Yani cisim hem kırmızı renkli ışığı hem de yeşil renkli ışığı yansıtabilir. Cismin üzerine kırmızı ışık gönderildiğinde gelen kırmızı ışığı cisim rahatlıkla yansıtabilir. Ancak kırmızı ışığın içerisinde yeşil renk bulunmadığından dolayı cisimden yeşil renk yansımaz. Bu yüzden cisim kırmızı görünür. Beyaz renkli cisimler üzerine hangi renkte ışık gönderilirse cisim o renkte görünür. Siyah cisimlerin üzerine hangi renkte ışık gönderilirse gönderilsin cisim siyah görünür. Bir cisim kendisiyle aynı renkte bir zeminin üzerine konulursa cisim ve zemin birbirinden ayırt edilemez. Bu durumda cisim kamufle olmuş demektir. Askeri kıyafetlerin desenleri doğada kamufle olmak üzere tasarlanmıştır.
Işık bir enerji türüdür. Işık bir enerji türü olduğundan ışık enerjisini farklı enerjilere dönüştürebiliriz. Örneğin güneş pilleri üzerine gelen güneş ışığını elektrik enerjisine dönüştürebilir. Bu sayede güneş pilleriyle küçük bir buzdolabı, bilgisayar, televizyon, hesap makinesi çalıştırabiliriz. Güneş pilleriyle aynı zamanda hareket eden araçlar üretebiliriz. Işık enerjisini ısı enerjisine de dönüştürebiliriz. Evlerimize kurulan güneş panelleri ile ışık enerjisini kullanarak evimizde her daim su bulunmasını sağlarız.